Sevginin ailedeki yeri ve önemini şöyle ifade etmiştir Hazreti Mevlana. Sevginin insan hayatındaki en temel değerlerden biri olduğunu vurgular. Aile içindeki sevgi bireylerin birbirlerine bağlanmasını sağlar ve onlara güven duygusu verir. Sevgi dolu bir aile ortamında yetişen bireyler daha sağlıklı ve mutlu bir hayat sürerler. Buna göre aile evrensel birliğin ilk ve en önemli hücresi gibidir. Aile içindeki sevgi, saygı ve anlayış toplumun daha büyük bir bütünlük içinde yaşamasına zemin hazırlar. Aile bağlarının önemini ve bu bağların kopmasını ne kadar yıkıcı olabileceğini anlatır. Aile hayatında sabır ve hoşgörünün büyük önem taşıdığını söyler Hazreti Mevlana. İnsanlar farklı karakterlere ve düşüncelere sahip olabilirler. Aile içindeki farklılıkları kabul etmek ve birbirlerine karşı hoşgörülü olmak huzurlu bir ortamın oluşmasına katkı sağlar. Aile sevginin ilk yuvasıdır. Sabır ailenin en büyük direğidir. Çocuklar toprağa ekilen tohum gibidir. Ne ekersen onu biçersiniz. Aileyi bir ağaca benzetirsek eğer, kökleri sağlam olursa dalları da sağlam olur. Unutmayın, sağlıklı birey sağlıklı aile yaratır, sağlıklı aile sağlıklı toplum yaratır.